Eğer Google Çeviriye "Can you see me" yazarsanız Vietnamca dilinde ve böyle ikili ikili boşluklar bırakırsanız bakın ne oluyor. Bir başka şekilde de Somalice şeklinde boşluk bırakarak iyi misin yazarsanız bakın ne demekte size. Somalice'de sen robot musun yazarsanız ama düz bir şekilde bakın aralarında boşluk bırakmak yok. Bakın ne diyecek size. Vietnamca dilinde İngilizce şekilde beni izliyor musun yazıyorsunuz ve aralarına boşluk bırakıyorsunuz. Birazcık boşluk bırakın. Bu birazcık uzun sürebiliyor. Şimdi bir deneyelim. Bakalım ne dedi. Ve son olarak da videonun başındaki editten de gördüğünüz katil misin sorusuna bakalım ne cevabını verecek.